Merhaba Kader Hanım. Son gelen görevden, sonbahar açık hava mutfağı görevinden bir şey anlamadığınızı bana yazmışsınız. Gayet basit esasında. Şimdi bakınız. Önce aşağıda yap diyoruz. Dolar hilemiz aktif tabi. Bunu yaptık. Dikkatlice izleyin. Bir mamul diğer mamulü yaptırıyor. Çoklu hileyle bunu yapmak mümkün ama yüzlü 50'li yaparsanız hataya düşer. Yılmaz Bey'in botuyla keşke açsaydım oyunu. 20'li çoklu üretimi işaretlemek kafiydi. Şimdi bakın. A setine geliyoruz. Burada A seti var, B seti var. A setine yap diyoruz. İki tane A setinden yapalım. Bir de B setinden yapalım. B setinde iki tane yapılması istenilen şey var. Ondan da iki tane yapalım numune olarak. Şimdi parçaları birleştir diyor. Bakın. Burada daha bir şey yok. Görüntüle diyor. Burada aşamaları veriyor. Daha henüz oralara gelmedik. Evet. Bunları yaptıktan sonra kilidini aç diyor. Kilidini açıyoruz. Şimdi ekle dediğimizde bakın ekle diyoruz. Kabul etmedi. Ne yapacağız? Bir tanesini alıp bunu geri alıyoruz. Bunu vereceğiz. Evet. Araştır tiki geldi. Gördüğünüz gibi. Araştır diyoruz.
Dolarla geçiyoruz süreyi. Ortaya çıkar diyoruz. Ve ilk görevi geçmiş olduk. Şimdi yapa tıklayalım. Burada var, burada var. Tamam. Ekle diyorum. Buraya ekledi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ekleyeceğim. Deneyelim. Kabul etmedi. Hemen bunu geri alıyoruz. Bunu ekliyoruz. Bunu da kabul etmedi. Bunu geri alalım. Ha, burada bakın yapılması istenen başka bir şey var. Yeni çıktı bu. Bunu yapacağız. Evet, bunu da yaptık. Tamam. Şunu da yapalım. Çıkıyorum buradan. Şimdi tekrar yap diyoruz. Burada iki tane unsurumuz oldu. Ekle dediğimiz zaman buraya eklendi. Şimdi önce şunu deneyelim. Ekle diyelim. Kabul etmedi. Kabul etseydi araştır tiki gelecekti. Hemen geri dönüyorum. Bunu ekliyorum. Neden olmadı? 4'te 8'deyiz. 8'de 8 yapmamız lazım bunu. 1, 2, ay pardon. Tabi verdiği ürünler var. Onları da ekmemiz lazım ki kolayca o itemlerden olsun. Dolar hilesiz bir şekilde. Ay yanlış standa tıkladım. Bizimki şuydu, evet. 6'da 8 olmuş. 8'de 8 yapacağız bunu. Bir tane daha yaptık mı? Tamamdır. Bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi hemen standı verdi ve bakın başka kilitler açıldı. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Şu seremoninin geçmesini bekliyorum. Evet, geçti. Bakın başka setler geldi. Gördüğünüz gibi. Bunları yapacağız. Bunları da yapacağız, yapacağız. Aynı şekilde ilerleme yapacaksınız. Buraya ekleme yaptığınızda ve buraya ekleme yaptığınızda uymayan olursa geri alıp bunu veya bunu vereceksiniz. Ama bu aşağıyı da takip ederek. Görev bu kadar basit esasında. Hepsi bu kadar.